Arkadaşlar seramik katkılı ultra hızlı cila kullanımını anlatacağız. Aracınızı önce güzel bir yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra bakın bakın aracımızı aracınızı yıkıyorsunuz. Aracınız mutlaka ıslak olacak arkadaşlar. Islak olduktan sonra ıslak zemine bakın ıslak zemine ürünümüzü direkt sıkıyoruz arkadaşlar. Sıktıktan sonra bakın size göndereceğimiz paketin içindeki süngerle kaportayı yediriyorsunuz. Arkadaşlar iyice yedirin. Yedirdikten sonra iki ila üç dakika bekliyorsunuz. İyice e, kaportayı yesin. Daha sonra mikrofiber bez gönderiyoruz sizde. Size mikrofiber bezle bakın mikrofiber bezle direkt siliyorsunuz arkadaşlar. Bakın cila yapılan bölgenin parlaklığını görüyorsunuz. Seramik katkılı ultra hızlı cila aracınızı yağmurdan, çamurdan, kuş pisliğinden, güneşin U V ışınlarından korur. Arabanızı koruma altına alır arkadaşlar. Bakın burası da yapılmayan bölge. Su testi yapacağız. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz su durmaz. Aynı şekilde kuş pisliği durmaz. Yağ, yağmur, çamur durmaz. Bakın burası yapılmayan bölge. Su olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar altın oran seramik katkılı ultra hızlı cila altı ila dokuz hafta arası etkilidir. yüzde yüz memnuniyet garantilidir.